ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم للسماء.
Soru şöyle kardeşler. Selamun aleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Sizden nacizane bir ricam var. Acaba esir olan bacılar için dua edebilir misiniz? Onlar orada çok dua istiyorlar. Şimdiden Allah razı olsun. Rabbim ilminizi artırsın. Allahümme amin. Allah Azze ve Celle sizden razı olsun. Kardeşler, özellikle söylemiş olayım ben de. Secdelerinizde Allah için, esir olan abilerimiz için, ablalarımız için dua edin. Çok çok dua edin. Gecenin üçte birinde kalkıp Allah Azze ve Celle'ye dua edin. Veya ezan ile kamet arasında Allah için, esir olan ablalarımız için, esir olan abilerimiz, hocalarımız, kardeşlerimiz için bolca dua edin. Allah Azze ve Celle Müslümanların esaret bağlarını çözsün. Allah Azze ve Celle onlara tez zamanda ailelerine kavuşmayı nasip etsin. Allah Azze ve Celle onların gözlerini dünyada da ahirette de nur içerisinde kılsın. Hayır üzere kılsın, aydınlık kılsın. Allah Azze ve Celle onları ve bizleri hayırlara eriştirsin. Vallahi ben şunu çok açık bir ibareyle söyleyeyim kardeşler. Ben öyle insanlar için değil, nimet ve afiyet içerisinde olan kardeşler için ve bacılar için daha çok üzülüyorum. Onların nimet içerisinde olduğunu zannediyor ve bugün rahat bir şekilde dolaşan, artık hiçbir şeyi beğenmeyen insanların daha büyük bir fitne içerisinde olduğunu zannediyorum kardeşler. Vallahi öyle insanlar o kadar yaşamış oldukları hallerinden dolayı Allah Azze ve Celle'ye karşı bağlılıkları o kadar olmuştur ki, Allah Azze ve Celle'ye karşı o kadar yakınlık hissediyorlar ki, öyle insanlar, öyle imtihan onlarında bizlerden çok çok daha hayırlı bir makamda, hayırlı bir mevkide olduklarını zannediyorum. Ama buna rağmen Allah Azze ve Celle o imtihanlarını onlar için kolaylaştırsın. Allah Azze ve Celle bu imtihanlarını onlar için hayra çevirsin. Tez zamanda ailelerine kavuşmayı nasip etsin. Bu imtihan zordur kardeşler. İnsanın esaret altında olması, özellikle bir kadının esaret altında olması çok çok zordur. Ama bizler bugün aciz bırakılmış Müslümanlar olarak ne yazık ki elimizden bir şey gelmiyor. Ama kardeşler, böyle fiili bir şey yapamasak dahi bizlerin Rabbi var kardeşler. Allah Azze ve Celle var. Ve biz Allah Azze ve Celle'ye gecenin üçte birinde dua edebiliriz. Biz secdelerimizi uzatıp Allah Azze ve Celle'ye yalvara yakara niyazda bulunabiliriz. Bizim daha büyük silahlarımız var kardeşler. Ama ben hem siz kardeşlerim hem de bacılarım için şöyle bir eksiklik görüyorum. Biz Allah Azze ve Celle'ye dua etmiyoruz. Veya dualarımız böyle alelacele oluyor. Allah Azze ve Celle'den gereği gibi yalvara yakara istemesini bilmiyoruz. Allah Azze ve Celle bizleri ve sizleri ıslah etsin. Bu bacılarımız için, bu abilerimiz için, Allah için kardeşler, nerede olurlarsa olsunlar çok çok dua edin. Gerçekten onların buna çok ihtiyacı var. Allah Azze ve Celle hayırlısıyla onları tez zamanda ailelerine kavuşmayı nasip etsin. Onların üzerine sabır yağdırsın. Onları hayır ehlinden kılsın.
Biz buna da şahidiz kardeşler. Eğer onlar sabrederlerse, Allah Azze ve Celle'nin yanına bu şekilde sabırlarıyla dönerlerse kazanmış olacaklar onlardır kardeşler. Biz dünyadayken afiyet ehli olmamayı isteyeceğiz. Biz keşke biz de onlar gibi olsaydık diyeceğiz kardeşler. Onlara verilen nimetleri görünce diyeceğiz ki keşke bizim de dünyadayken derilerimiz makasla kesilmiş olsaydı. Rabbim onları ve bizleri hayırlara muvaffak kılsın. Çok dualarınızı esirgemeyin kardeşler. Bolca dua edin.